Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle videomun balkonunu çekiyorum. Şimdi balkonu yapacağız. Açalım balkonu. Balkonumuza böyle tatlı tatlı şeyler koyacağız. Mesela şunu koyacağım. Mesela buraya oturmak şeyi için böyle koyalım. Ben şöyle mesela arkadaşlar tek bir tane koysak yeterli. Tamamdır. Duvar kağıdını falan ayarlamadık biz buranın. Burası hangi nasıl olsun? Ben şöyle bir şekilde olsun. Evet, böyle oldu arkadaşlar bu balkonda. Evet, şimdi gelelim. Buraları yapmıştık biliyorsunuz ki. Ve çocuk odasına. Ve işte ben çocuk odasına ne demiştim? Bunu koyacağım demiştim ve çok tatlı demiştim arkadaşlar. Bunu koyuyorum. Evet. Bunlar iki kişi olduğu için ayrı oda olamayacak. Maalesef. Şu iki katlı şeyden ranzadan koyuyorum. Bunları da çocuk için koyacağım ya. Tek benim odama koymayacağım yani. Evet, sonra böyle raflar koyacağım arkadaşlar. Şunu koyacağım. Çocukların odası böyle oluyor. Koydum. Bu çocukların odası hemen bitiyor zaten arkadaşlar ya. Şöyle bunu koyalım. Şöyle ekmek koyalım. Bir tane ayıcık ya da iki tane olsun. Böyle oldu arkadaşlar bu odada. Haberiniz olsun. Tek son benim odama geldik. Benim odamda bu yatak durması şart. Bir saniye, bir kişi yapmak istiyorum. Isıtırmak istiyorum. Kim yatsın buraya? Şey yatsın. Bakın şöyle yatalım. Bayağı güzel. Orta yatabiliyor muyuz? Yok. Orta yatamıyoruz. Ama yine de çok iyi. Ama ben iki kişi değilim. İki kişi olsun ya. Bu serimizde iki kişilik olsun. Ne dersiniz? Şimdi şöyle şöyle koyuyorum. Şöyle bir dolap koyuyorum buraya. Şöyle bir şey daha koyuyorum. Dolduruyorum gidiyor ya. Resmen.
Evet. Bir saniye.
Zeynep geç.
Evet arkadaşlar, böyle oldu. Yavaşça gösteriyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım da beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı çok ama çok severim. Arkadaşlar böyle alt birinci katını orayı yapmayı bayağı bir <laughs> bekliyorum ama bilmiyorum, bu videoda yapmayacağım. Bay bay arkadaşlar.